Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üç nokta yanlış kullanılmıştır? A. Derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı derken arkadaşlar burada metnin belirli bir kesimden alıntı olduğunu gösteriyor. Sıkıntı yok. Ve ev sahibi kesin konuştu. Ya kirayı artıracaktık ya da tamamlanmayan cümlenin sonuna üç nokta konur. Kullanım doğrudur. C. Neler konuşulmadı ki o akşam? Siyaset, spor, magazin. Örneklerin devam ettiğini göstermek için kullanılmıştır. D. Evimizdeki sohbetimiz üç ayaklıdır. Biri ben, biri annem, biri de babam. Cümlem bitti arkadaşlar. Nokta koymam gerekirken üç nokta koyamam. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Yemekten sonra çok ikram vardı. Tatlılar, kahveler, meyveler ve daha bir nicesi şeklinde devamı var niteliğinde kullanılmıştır. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, kaynaştırma ünsüzü, ünlü daralması, ünsüz yumuşaması. Bir kuşağın oğlusun. Bunu ara sıra anımsa cümlesinde arkadaşlar. Kuşak sözcüğünde K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Yani normalde sözcüğümüzün kökü nedir? Kuşaktır. Kuşak sözcüğü yumuşak G'ye dönmüştür. Ünsüz yumuşaması vardır. Oğulusun derken arkadaşlar sözcüğümüzün kökü oğuldur. Oğlusun derken U sesinin düştüğünü görüyoruz. Ünlü düşmesi vardır. Bunu sözcüğünde kaynaştırma harfi vardır arkadaşlar. Bu sözcüğü ünlüyle biten harf N kaynaştırma sesini alıp belirtme ekini almıştır. Bu benim için kaynaştırma ünsüzüdür. Unutma, çağın şimşeklerin bollaştığı çağdır derken sözcüğümüzün kökü boldur. Boldan bollaşmak, bollaşmaktan bollaştık ı. Yani D'ye dönüşmemiş arkadaşlar. Sert sessizle biten ünsüz e, kelimemiz e, yumuşak ünlüyle başlayan bir ek aldığında sertleşmeyle devam ettiği için bu bizim için ünsüz benzeşmesidir. Her yıldırımda bir gece bir gölge yıkılır derken burada bu dizelerde ünlü daralmasına yer verilmemiştir. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Akdağlar Batı Torosların en dış sırasını oluşturuyor derken Batı Toroslar yazımı en dış sırası derken doğrudur. Antalya'nın özel isme gelen çekim eki ayrılmıştır. Elmalı ilçesinin Gömme kasabasının batısından başlıyor. Batı sözcüğü yön bildirdiği için doğru yazılmıştır. Korkuteli'nin Mamatlar köyüne kadar uzanıyor derken arkadaşlar Mamatlar köyü tamla, tamlama kuruyor. Yani köy, il, ilçe sözcükleri bir tamlama kuruyorsa bunlar küçük harfle başlaması gerekiyor. Büyük harfle değil. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
Bu cümlede ayraçlarla gösterilen yere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Geçmiş yaza, sonbahara ve kışa dair ne varsa şuraya katılmış, kış noktalanmıştır. İki nokta. Şuraya katılanları sıralıyor arkadaşlar. Kuru incir, kuru üzüm, kuru fasulye ve devamı var niteliğinde arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Bu parçadaki sözcüklerin yazımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birkaç sözcüğün yazımı yanlıştır. Birkaç şeklinde yazılmalıdır. Birkaç yıl önce Emily Libert tarafından Facebook'un pratik yararlarını, birey ve toplum sorunlarını çözüme ulaştırmadaki başarısını yaşanmış öykülerle dillendiren Facebook Masalları adlı bir kitap çıkarıldı. Birkaç sözcüğün yazımı yanlıştır arkadaşlar. Birkaç şeklinde yazılmalıdır. Ki ek olduğundan ulaştırmadaki sözcüğünün yazımı doğrudur. Türkçe'de de yayınlanan bu kitaptaki yaşanmış öyküler sanal ortamda kurulan sanal bağların önemini vurguluyor. Şimdi e, ulaştırmadaki başarı, hangi başarı? Ulaştırmadaki başarı. Buradaki sıfat yapan ki olduğu için arkadaşlar yazımı doğrudur. D bağlaç olduğundan Türkçe'de de sözünün yazımı doğrudur. Türkçe'de de derken arkadaşlar burada D bağlaçtır, yazımı doğrudur. Yayın sözcüğünün yazımı yanlıştır, yayım şeklinde yazılmalıdır. Ee, yayınlanan e, bu bağların insanların içindeki paylaşım ve yardımlaşma duygusu nasıl harekete geçtiğini sergiliyor. Teknoloji perisinin yarattığı bu mucizevi masallar hayatın içinden geliyor. Şimdi yayınlanan, yayınlanan değil de arkadaşlar, Türkçe'de de yayımlanan olması gerekiyor. Yayım şeklinde olması gerekiyor. Yayım şeklinde yazılmalıydı. Mucizevi sözcüğünün yazımı yanlıştır. Mucizevi şeklinde yazılmalıdır. Bu hatalı arkadaşlar. Mucizevi sözcüğünün yazımı doğrudur. Herhangi bir hata yoktur.
Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uyan bir sözcük kullanılmıştır? Türkçenin ses özelliklerine göre B'den önceki N'ler M'ye dönüşür. Bu duruma dudak ünsüzlerinin benzeşmesi adı verilir. Ama arkadaşlar şöyle söyleyelim. Özel isimler bu kuralın dışındadır. A. Taşıp ilahi namende kaybolan benim, ben. Ferahnak da ben, tamburunun perdesi de ben derken burada ünsüz benzeşmesi yok, dudak ünsüzlerinin benzeşmesi. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar, güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar derken İstanbul derken arkadaşlar burada B sesinden önceki N'nin M'ye dönüştüğünü görüyoruz. Ancak ne demiştik? Özel isimler dahil değil arkadaşlar. Dahil değil, unutmuyoruz.
Gel ey gözlerimde hayali her gece yakamoz misali çağlayan. Yeterince özlemedin mi sanıyorsun miski amber kokunu derken, işte arkadaşlar amber derken buradaki N sesinin M'ye dönüştüğünü görüyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
Bu parçadaki numaralanmış bölümlerden hangisi hem yazım hem noktalama bakımından doğru değildir? Ağustos böceği bütün yaz saz çalmış, türkü söylemiş. Kara kış birden bastırınca şafak atmış zavallı da derken arkadaşlar buradaki dade bulunma hal ekidir. Bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmıştır. Yazımda hata vardır ancak noktalamada hata yoktur. Bir şey bulamaz olmuş yiyecek. Koca ormanda ne bir kurtçuk ne bir sinek. Gitmiş komşusu karıncaya. Burada arkadaşlar bir şey bulamaz olmuş yiyecek derken nokta koyması gerekiyordu. Noktalamada hata var. Aman kardeş demiş, halim fena. Bir şeycikler ver de kışı geçireyim. Yaz gelince öderim. Hem de faizi maviziyle Ağustos'u geçirmem bile. Ödemezsem böcek demeyin bana. Karınca iyidir hoştur ama eli sıkıdır. Can verir, mal vermez. Burada arkadaşlar nokta koyması gerekiyordu. İki nokta koydu. Ay ismi özel isimdir. Özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Yazımda hata vardır. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. dörtte Ağustos böceği yazımı dikkatimi çekti arkadaşlar. Ağustos böceği ayrı yazılması gerekiyordur. Burada bitişik yazılmıştır. Noktalamada herhangi bir hata görünmüyor. Yo demiş karınca, ne mutlu size ama hep türkü söylemek olmaz virgül. Kışında oynayın biraz demesi gerekiyordu. Burada da noktalamada hata vardır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi hem büyük hem de küçük ünlü uyumuna aykırıdır? Türkçe'de bir kelimenin ilk hecesinde bulunan ünlü düz ünlü ise A, E, I, I yani ondan sonra gelen ünlüler de düz olmalı. Şayet ilk hecede bulunan ünlü yuvarlak bir ünlü ise yani O, Ö, U, Ü ise ondan sonra gelen ünlüler de geniş düz ya A, E ya da dar yuvarlak U, Ü olur. Buna küçük ünlü uyumu kuralı denir. Türkçe'de bir kelimenin ilk hecesinde bulunan ünlü kalın ünlü ise A, I, O, U, ondan sonra gelen ünlüler de kalın ünlü olur. Şayet ilk hecedeki ünlü ince bir ünlü ise E, I, Ö, Ü, ondan sonra gelen ünlüler de ince olur. Buna da büyük ünlü uyumu diyoruz. Şimdi gözlerimi açtığımda güneş. Güneş derken arkadaşlar ince ünlüyle başladı, ince ünlüyle bitti. Büyük ünlü uyumuna uyar mı? Uyar. Küçük ünlü uyumuna uyuyor mu arkadaşlar? Yuvarlak bir ünlüyle başladı, düz bir ünlüyle devam etti. Yani A ya da E ile devam edebilir mi? Edebilir. Henüz sözcüğü ince ünlüyle başladı, ince ünlüyle devam etti. Büyük ünlü uyumuna uyar. Küçük ünlü uyumuna uyar arkadaşlar. Ne yaptı? Ee, A, E ile başladı. Yuvarlak ünlüyle devam etti arkadaşlar. Küçük ünlü uyumuna
Uymadı. Burada büyük ünlü uyumuna uyuyor, küçük ünlü uyumuna uymuyor. Ama bizden ne istiyor? Hem küçük hem büyük ünlü uyumuna uymayacak. Demokratik sözcüğü ince ünlüyle başladı, kalın ünlüyle devam etti. Olmadı arkadaşlar. Yine demokratik sözcüğü küçük ünlü uyumuna da uymaz arkadaşlar. Geniş ünlüyle başladıysa geniş ünlüyle devam etmesi gerekiyor. Geniş ünlüyle başladığı halde neyle devam etti? Yuvarlak ünlüyle devam etti arkadaşlar. O yüzden e, biz bunu da kabul edemeyiz. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Özür dilerim, geniş ünlü derken burada kastımız düz ünlüydü arkadaşlar. E ile başladıysa tekrar A, E, I, I ile devam etmesi gerekiyor küçük ünlü uyumunda. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi, ulama, ünsüz düşmesi. Kar yağışı bu hızla devam ederse yollar kapanacaktı derken arkadaşlar. Şimdi burada devam ederse derken ulama var. Yine devam etmektir arkadaşlar. T'nin D'ye dönüştüğünü görüyoruz. O zaman ünsüz yumuşaması vardır burada. Kapanacaktı derken ünsüz benzeşmesi olduğunu görüyoruz. Ünlü düşmesi arkadaşlar. Kapanacak bu hız ile, yani hız sözcüğü arkadaşlar ile edatındaki i'nin düştüğünü görüyoruz. Ünlü düşmesidir. Ancak ünsüz düşmesi yoktur. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna üç nokta getirilmelidir? Şimdi size önemli bir şey söyleyeceğim. Dinleyin beni. Nokta. Yüksek, çıplak, mavi, dümdüz, dimdik duvarlar. Cümlem tamamlanmadı. üç nokta. Gözlerimi ondan kaçırmak için yastığa kapanıyorum. Nokta. Ancak odanın büyük çizgilerini görebiliyorum. Nokta. Ayrıntılar sarı bir belirsizlik içinde bulanıyor. Nokta. Gördüğünüz gibi tamamlanmamış cümlenin sonuna üç nokta konur. Cevabımız B.